Merhaba oyun severler. Bugün sizlerin karşısında One Man Squad yolculuğumuzda Erangel'de Military C'deyiz. Ağır silah modundayız. Güzel bir win almaya çalışacağız. Sen bir yere kaçabileceğini düşünüyorsan yanılıyorsun. Efe, buraya geçmiş olabilir misin? Ama artık buna da ölürsün yani. Sen ne yaptın öyle be kral? Orada mı arkadaşımız?
Elinizden geleni yaptınız tabi. Ama yeterli değil. Çok teşekkür ediyorum. Fişek de getirmişsiniz bana. Alanda mıyız? Alandayız. Süper. De burayı temizledik mi ki? Silah aldılar. Çok güzel. Sen ne yapıyorsun orada? Ah, bir hava saldırım olacaktı ki. Benden habersiz ne oluyor acaba orada?
Sen ne yapıyorsun orada be? Aa! Kafasına attım ama ben onu. Nasıl düşmez o ya? Çok saçma gerçekten. Sen ne yapıyorsun orada? Sen ne yapıyorsun orada? Çok tatlı yiyecektin ama olmadı. Ben hasar mı kassam ya bunlara karşı? Sen nereye gidiyorsun? Bir dursan be kardeşim be. Ha, bir dursan mı artık? İnşallah kilimi çalmadın orada benim. Tam istediğim pozisyondasın şu an. Hayır, gitme. Ne var yani şunu ölseniz? Ha?
Ben oynarım sizle ya. Vallahi hiç sorun değil. Uzaklardan seni kaldırmaya gelen bir arkadaş var. Nasıl yapsak bilemedim. Ama orada biraz fazla sabit durduğumu düşündüm. Güzel. Güzel ilerliyoruz. Yedin yedin, güzel yedin AK spreyini. Yok mu şöyle bir bombamız? Lan siz ne oldu? Şaka yapıyorsunuz ya. Adamlar AFK mı kaldı, ne oldu? Tam 18 leş, 2548 hasar ve 213 yenilenen sağlıkla güzel bir oyun oldu. One Man Squad yolculuğumuzda ağır silah modundaydık. Like atıp abone olmayı unutmayınız lütfen. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.